Baylar bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün veri analizi konusuna başlıyoruz ve veri analizi konusu L G S'de bir tane soru çıkan bir konu. Veri analizi konusu içerisinde çizgi grafiği, sütun grafiği ve daire grafiğini içeriyor. Ancak çizgi grafiği ve sütun grafiğini zaten önceki yıllarda gördük. O yüzden bunların ekstra üzerinde durmayacağız. Çünkü çok fazla öğrenecek bir şey yok. Asıl öğreneceğimiz kısım daire grafiği. Çünkü L G S'de de sorular buradan soruluyor. Yani daire grafiğinden. Daire grafiğini çözebilmenin de tek bir yolu var. O da olabildiğince çok soru çözmek. Ne kadar çok soru çözersek daire grafiği sorularında o kadar hızlı davranabilir, o kadar hızlı görebilir ve o kadar iyi çözebiliriz. Ben Halit Hoca, önce intro sonra da derse başlıyoruz. Arkadaşlar konumuza daire grafiği oluşturmayı öğrenerek başlıyoruz. Peki bir daire grafiği nasıl oluşturulur? Daire grafiği, daire grafiğini oluşturan her bir dilimin kaç dereceden oluştuğunu bularak oluşturulur. Peki bu daire grafiğinin dilimleri ne anlama geliyor? İlk sorumuz için bakarsak bir sınıfta yirmi tane sarışın, on altı tane esmer, on iki tane de kumral kişi varmış. O zaman bu dilimlerin bir tanesi sarışın, bir tanesi kumral, bir tanesi de esmerdir. Sorudan soruya göre bu dilimlerin ne anlama geldiği değişir. İlk sorumuz için bunlar öğrencilerin sarışın mı, kumral mı, esmer mi oldu? İyi de hocam derecelerini nasıl bulacağız? Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle unutmamamız gereken bir dairenin bütün açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Dairenin merkezindeki açıların toplamı üç yüz altmış derece olacak. Peki üç yüz altmış derece ise sınıfımızdaki kişilere baktığımızda yirmi kişi, on altı kişi, on iki kişi toplarsak kırk sekiz kişi yapıyor. E bütün sınıf kırk sekiz kişi ise ve bu kişileri daire grafiğinde gösterecek olursam ben şöyle diyebilir miyim? üç yüz altmış derecelik daire grafiği kırk sekiz kişiyi temsil etmekte. Yani üç yüz altmış derece bütün merkez, bütün grafik kırk sekiz kişiyi gösteriyor. E hocam sarışınları kaç derece gösterecek? İşte onu bulmak için kişinin altına kişi yazıyoruz. Yani kırk sekiz kişinin altına yirmi kişi yazıyoruz. yirmi kişi. Derecenin altına soru işareti bırakıyorum. Burada derecesini bulmuş olacağız. Bu orantıyı çözersek üç yüz altmış derece kırk sekiz kişi, yirmi kişiden oluşan sarışınlar kaç derecedir şeklinde orantı kurup bunu çözdüğümüzde sarışınların derecesini bulmuş olacağız. E bunu nasıl çözüyoruz? Bunu şu şekilde çapraz yapıyoruz. Her iki uçta da sayı olan iki sayıyı çarpıyoruz. Bir ucunda sayı olmayan diğer sayıya bölüyoruz. Ne demek istiyorum? Bak, okların her iki ucunda sayı olan üç yüz altmış ve yirmi var.
Bu ikisini çarpıyoruz. Sayı olmayan ucun diğer sayısına yani kırk sekize bölüyoruz. Her iki ucunda sayı olan iki sayıyı çarpıyoruz. Ucunda sayı olmayan diğer sayıya ise bunu bölüyoruz. Hocam üç yüz altmışta yirmiyi mi çarpacağız? Bak kesinlikle çarpmıyorsun, tamam mı? Niye? Çarpacağız dediniz, sadeleştirme yapacaksın. Sadeleştirme yapmadan önce çarpma yapmıyorsun. Çünkü çok büyük sayı elde edersin ve işlem hatası yaparsın. üç yüz altmış ile yirmiyi önce çarpmıyorum, kırk sekize sadeleştirmem lazım. Kaçla sadeleşir? Mesela kırk sekiz dörde bölünür on iki. yirmi de dörde bölünür beş ile oldu. Daha sonra otuz altı on iki bak üç katı. O zaman on ikiye bölersem bir. üç yüz altmışı on ikiye bölersem otuz olmuş olur. otuz ile elliyi çarptığımda yüz elli olmuş oldu. He, demek ki bu sarışınlar yüz elli derecelik bir dilime sahipmiş. Bunu bulduk. Esmerleri nasıl bulacağız hocam? Aynı mantık. üç yüz altmış derece kırk sekiz kişiden oluşuyorsa esmerlerdeki on altı kişiyi temsil eden grup kaç derece olmuş olur? Verilen sayıları çarpıp verilmeyene böleceğiz. Yani üç yüz altmış ile on altıyı çarpıyorum, kırk sekize bölüyorum. on altıya böldüm bir, on altıya böldüm üç. üç yüz altmışı üçe bölersem yüz yirmi derece bulmuş olurum. Bak esmerleri de bulmuş olduk. Esmerlerde yüz yirmi derece. E şimdi kumral için aynı orantıyı yapmaya gerek var mı? Yok. Neden? Bütün daire kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. E ben iki tanesini buldum zaten. yüz elli ve yüz yirmi. yüz elli ile yüz yirmiyi toplarsam iki yüz yetmiş derece olmuş olur. Tamamından çıkartırsam, yani üç yüz altmış dereceden çıkartırsam geriye kalan doksan derece olmuş olarak bulurum. E kumrallar zaten geriye kalmıştı. O zaman kumrallar da doksan derece olmuş oldu. Esmerleri de bulduk, sarışınları da bulduk. Daire grafiğimizi oluşturmuş oluyoruz. Burada bir tane pratik bilgi vereyim. E hocam her defasında böyle yapmamıza gerek var mı? Bir şey fark edersen yok aslında. Bak üç yüz altmış, kırk sekiz, on altı ve buraya alfa dedik, soru işareti dedik. Ve bunun cevabını biz yüz yirmi olarak bulmuştuk. Aslında direkt buradan fark edebiliriz. Nasıl? kırk sekiz ile on altı arasında şöyle bir ilişki var bak. üçe bölünmüş. kırk sekizi üçe bölersem on altı. O zaman sen üç yüz altmışı da üçe bölersen cevabını yüz yirmi olarak bulabilirdin. Bazen bu şekilde ilişkiler var. Sağ taraftaki ilişki neyse sol taraftaki ilişki aynı şey. Veya şuradaki ilişki neyse buradaki ilişki de aynı olacak şekilde bir tane pratik yöntemimiz var. Bu pratik yöntemi bazı sorularda kullanacağız. Alışkanlık olacak sana da, ama eğer göremezsen, kaç katıdır gibi bir ilişki bulamazsan şu uzun yöntem her zaman bize cevabımızı verecektir. Sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Bir sınıfta on kişi futbol oynamayı, beş kişi basketbol oynamayı, üç kişi de voleybol oynamayı seviyormuş. Voleybol, futbol, basketbol sevenleri daire grafiğinde gösterelim. Bu sınıfın sevdiği sporlara göre daire grafiğini oluşturalım. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derece neydi? Tamamıydı. Yani on kişi futbol, beş kişi basketbol, üç kişi voleybol topladığımızda on sekiz kişi yapıyor. E hocam on sekiz kişi ise on kişi de futbolsa bunu buraya yazıyoruz. O zaman bize kaldı kaç derece olduğunu bulmak. Şimdi nasıl yapıyoruz dedik? Ortaya bir tane çarpı atıyoruz. Uçlarındaki sayıları çarpıyoruz. üç yüz altmış ile onu çarpıyorum. Ardından on sekize bölüyoruz. on sekize böldüğümüzde önce sadeleştirme yapıyoruz tabii ki. Kaça böleceğiz hocam? Kaçı fark edersen ona böleceksin. Mesela onu ikiye bölelim beş. on sekizi ikiye bölelim dokuz. üç yüz altmış dokuz dokuza böldüm bir. üç yüz altmışı dokuza bölersem kırk olmuş olur. E kırk ile beş çarptığımızda iki yüz derece olarak futbol oynayanları bulmuş olduk. Bak iki yüz derece. Burada pratik bilgimizi kullanabilir miydik? Kullanabilirdik. on sekiz ile üç yüz altmış arasında yirmi katlık bir ilişki var. Yani on sekizi yirmi ile çarparsam üç yüz altmış olur. E zaman on ile yirmiyi çarparsam, on ile yirmiyi çarparsam da iki yüz olur. Bak biz zaten kaç bulmuştuk? iki yüz bulmuştuk. İster uzun yöntem, ister pratik yöntem aynı cevabı kesinlikle verecektir. Aynı şekilde basketbol oynayanlar için yapalım. üç yüz altmış derece, on sekiz kişi, beş kişi kaç derece? Ne yapalım? Pratik yöntemi kullanalım. Çarpı yirmi olacak. O zaman beş ile de yirmiyi çarparsam yüz derece olarak basketbol oynayanları bulmuş oluruz. E, futbol oynayanlar iki yüz derece, basketbol oynayanlar yüz derece ise topladım üç yüz derece olmuş oldu. Bütün daire grafiği üç yüz altmış dereceden oluşmaktaydı. üç yüz altmıştan üç yüz çıkartırsam altmış derece olarak voleybol oynayanları bulmuş olurum. Voleybol oynayanlar da altmış derecedir. Bu şekilde daire grafiği oluşturmuş oluyoruz. Futbol oynayanlar iki yüz derece, basketbol oynayanlar yüz derece ve voleybol oynayanlar altmış derece. Sayıların arasında bir ilişki görüyorsan öğrettiğimiz pratik yöntemi kullanıyorsun. Eğer göremezsen uzun şekilde çarpıp sadeleştirerek cevabı daima doğru bulursun. Evet arkadaşlar, daire grafiğinde anlatacaklarımız bu kadardı. Buradan sonrası soru çözmek. Basitten başlayacağız. Kademe kademe ilerleyerek olabildiğince çok sayıda soru tarzı öğretmeye çalışacağım. Buradan sonra açtığım her soruda videoyu durdur. Önce kendin uğraş, ondan sonra devam et. Çünkü kendin uğraşmadığın sürece kalıcı bir öğrenme olmayacaktır. Hata yapana kadar devam et. Hata yaptığın yeri öğren. Bu şekilde öğrene öğrene bir ilerleme olsun. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Bir tane manavda satılan ürünlerin miktarları gösterilmiş ve bunları daire grafiğiyle gösterirsek marola düşen derece kaç derece olur şeklinde bir soru sorulmuş. Merkez açısı demiş, derece demek istiyor yani. Yukarıda yaptığımız gibi bir şey değişmiyor. O zaman öncelikle neyi buluyoruz? Öncelikle bütün daire grafiğini buluyoruz. Yani tamamını buluyoruz. Tamamını bulmak için hepsini topluyorum. üç yüz yirmi ile yüzü topladım dört yüz yirmi. yüz seksen ile yüz yirmiyi topladığımda üç yüz, topladığımda yedi yüz yirmi kilogram.
Bu ne demek? Bu bütün bir manavda bulunan sebzelerin ağırlığı. Yani üç yüz altmış derecenin karşılığı yedi yüz yirmi kilogramdır. Bize neyi sormuştu? Marulu sormuştu. Marul kaç kilogram? yüz kilogram. O zaman yine yüzü sağa yazıyorum. Çünkü yedi yüz yirmi kilogram yüz kilogram. Her bir birimi alt alta yazıyoruz. Dereceyi de soldan bulmayı deneyeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Önce ilişki var mı bakıyoruz? Var. Nedir o? üç yüz altmış ile yedi yüz yirmi iki katı. O zaman sol tarafa yazdığın sayının iki katı yüz olacaktır. O zaman sol tarafa ne yazmış olursun? elli yazmış olursun güzel insan. Eğer buraya elli derece yazarsam iki katı yüz kilogram olmuş olur. Bu şekilde yapıp bulamayan arkadaş varsa onu da hemen gösterelim. Bu şekilde yazdıktan sonra üç yüz altmış ile yüzü çarpıyoruz ve yedi yüz yirmiye bölüyoruz. Neden? İki ucunda sayı verilen kısmı çarpıyoruz, verilmeyeni bölüyoruz demiştik. O zaman sıfırları sadeleştirdim. otuz altıyı otuz altıya böldüm bir, yetmiş ikiyi otuz altıya böldüm iki, yüzü ikiye böldüm elli olarak bak buradan da aynı sonucu bulmuş oldum. Ama ilişki varsa bunu yapmaya gerek yok. Geçtik ikinci sorumuza. Daire grafiğinde Meva'nın bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre sayıları verilmiştir. Roman otuz, şiir yirmi, hikaye de kırkmış. Buna göre dairesel grafikte hikaye kitaplarını gösteren dilimin merkez açısı kaç derece olur? Hikayelerin derecesini bulmamız istenmiş. Nasıl buluyoruz? Öncelikle üç yüz altmış derecenin neyi temsil ettiğini buluyoruz. Roman otuz, şiir yirmi, elli oldu. kırk ile topladım, doksan olmuş oldu. Toplam kitap sayısı doksan kitap. Yani üç yüz altmış derece doksan kitabı temsil ediyor. Bize neyi sormuştu? Hikayeyi sormuştu. Yani kırk kitabın kaç derece olduğunu bulmaya çalışacağım. Nasıl buluyoruz? Verilenleri çarp, verilmeyenin karşısındakine böl. Yani üç yüz altmış ile kırkı çarpıyoruz ve doksana bölüyoruz. sıfır sadeleştirdim, sıfır sadeleştirdim. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm dört, dört ile kırkı çarparsam yüz altmış derece olarak hikayelerin derecesini bulmuş olurum. E buna gerek var mıydı hocam? Yoktu. Neden? doksan, üç yüz altmış, dört katı. O zaman kırkı da dört ile çarparsam direkt yüz altmış olarak bulmuş olurum. Üçüncü sorumuzda kümesteki hayvanların dağılımını gösteren daire grafiği verilmiştir. Kümeste toplam altmış tane hayvan varmış. Buna göre tavukların sayısı kaçtır diye sorulmuş. Toplam altmış tane hayvan varsa ne diyoruz? üç yüz altmış derece tamamı olduğu için altmış tane hayvanı göstermekte. E bize neyi sormuş? Tavuğu sormuş. Bak bu sefer derecesini biliyorsun. Tavuk kaç derece? Tavuk doksan derece. O zaman sağ tarafa yazmıyorsun bak. Sol tarafa yazıyorsun. Neden? Dereceyi biliyorsan derecenin altına yazıyoruz. doksan derece olan tavuk kaç tanedir? üç yüz altmış derece altmış tane hayvansa doksan derece kaç tane hayvandır? E nasıl buluyoruz? Çarpıyoruz ve bölüyoruz. doksan ile altmışı çarpıyoruz ve üç yüz altmışa bölüyoruz. sıfır sadeleştirdim, sıfır sadeleştirdim. dokuz ile otuz altı dört olmuş oldu. altmışı dörde böldüğüm zaman ise on beş bulmuş oluyorum. Hocam ilişki var mıydı? Vardı. üç yüz altmışı altıya bölersen altmış, doksanı da altıya bölersem burayı on beş olarak buradan da bulabilirdim. Demek ki tavuk sayımız on beşmiş. Her iki yöntemde bütün soruları göstermeye çalışıyoruz. Dördüncü sorumuzda bir daire grafiği verilmiş ve on sekiz kişilik bu sınıfın öğrencilerinin seçtiği dersler gösterilmiş. Halk oyunları dersini kaç tane öğrenci seçmiştir diyor. on sekiz kişi ise bu sınıfın tamamı ise direkt şu şekilde yazabiliriz. üç yüz altmış derece on sekiz kişi. Yani bütün sınıfı temsil ediyor. Halk oyunlarının derecesi lazım bana. E hocam verilmemiş ama bulabilirim. Neden? Hem sporun hem de müziğin derecesi zaten verilmiş. yüz yirmi ile sekseni toplarsam iki yüz derece olmuş oluyor. E bütün daire grafiği üç yüz altmış dereceydi. Çıkartırsam yüz altmış derece olarak halk oyunlarını bulmuş olurum. O zaman sol tarafa derecenin altına yüz altmış derece yazıyoruz. Sağ taraf kaçtır? Nasıl yapıyoruz? Verilenleri çarp, verilmeyene böl. on sekiz ile yüz altmışı çarpıyoruz ve üç yüz altmışa bölüyoruz. Bir sıfır attım, bir sıfır attım. on sekize böldüm bir, on sekize böldüm iki, on altıyı ikiye bölersem sekiz olmuş olur. Demek ki halk oyunlarını sekiz kişi tercih etmiştir. Hocam ilişki var mıydı? Vardı. Onu da gösterelim. Yine üç yüz altmış, on sekiz az önceki ilişkiyle aynı yirmiye bölünmüş. Eğer sen yüz altmışı yirmiye bölseydin sekiz cevabını buradan da bulmuş olurdun. Halk oyunları seçen kişi sayısını sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daire grafiği ile ilgili çözülecek daha çok sorumuz var. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın.